Evet, maç tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi gol kralı Mesut. Evet, Mesut iş başında. Yine Dinçer. Evet Dinçer. Caner. Evet. Şimdi Dinçer. Yine Di- Oo, Dinçer'den inanılmaz güzel hareketler. Evet, Dinan aldı. Evet Dinan.
Çok iyi be.
Evet Erdem kesti. Sert Adem yakaladı.
<laughs> Ya seni ya.
Şimdi Burhan. Evet Burhan.
Çabuk.
Burhan.
Burhan yersin.
Erdem'den yine geçemedi mi? Geçemedi. Evet şimdi Dinan. Evet Dinan pasını Mahir'e verdi. Kamhir Mahir. Evet şimdi Uygar. Şimdi yine Mahir.
Şimdi.
Şimdi vuruyor ve vurdu dışarıda.
Allah seni lan. Allah seni lan.
Evet şimdi yine Mesut. Oo, oo. Oo. Fatih gene koydu.
<laughs> Fair play, fair play.
Oyuna koyuyor. Fair play. Evet.
Oyunu açıyor. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ayağa pas dedikleri bu galiba ya.
<laughs> Oğlum ona niye para verdin ya?
Dört kim lan?
Tatlım alırız. Evet şimdi Şevki gösterdi. Şevki Şevk'le gösterdi ve Şevk'le verdi. Evet ama vermedi daha, pardon.
Bir daha, bir daha getirme ya.
Verecek.
Çok soğukmuş lan.
Evet şimdi Burhan. Şimdi Adem.
Vur, vur, vur.
Evet Adem.
May düzelt vur yavrum.
Adem şimdi Mahir. Mahir aşırtmalı pasını verdi. Burhan. Evet. Burhan. Yine Burhan. Dinçer. Kesti Dinçer. Evet şimdi Şevki sert vuracak. Şimdi <laughs>
<laughs> Bahtiyar Hoca.
Bahtiyar'ım bahtından kopup geldi. Evet. Şimdi yine Bahtiyar.
Hoca kes.
Evet.
Oo.
Evet.
Farklı futbolcu.
Çok tatlı oynuyor ya. Bayılıyorum ona. Evet. Şimdi Mahir. Mahir yine baktı Şevki. Şevki karşıladı. Evet şimdi yine Şevki. Evet Dinan. Hüseyin kesti. Dinçer. Şimdi Mesut. Mesut. Evet. Şimdi Ensar. Şimdi Mesut vurdu. Havalandırdı o ayağını, havalandırdı.
Abi sakin. Allah'tan sen hareket edince kamera oynamıyor ya.
<laughs> Onun için aldık ya bunu.
Evet. Şimdi Dinan. Dinan. Evet. Burhan. Bandanalı Burhan. Dikkat edin. Evet. Şimdi Burhan.
Hadi Burhan. Burhan gör çerçeveyi.
Yine Burhan. Yine Burhan. Evet. Burhan ke... Oo, oo, oo! Aman Allah'ım.
O nasıl bir gol?
Aman Allah'ım. O nasıl bir gol? Atmalı taklalı. Taklalı atmalı. Evet. Şimdi yine Şevki. Burhan. Burhan.
Haydi çok iyi.
Çok çevik.
Çok iyi.
Çok çevik. Çok atik. Ama Black Panther'de son derece atik.
Uuu. Fena değil.
Evet. <laughs> Evet. Sahamızın emekçisi sevgili dayımız.
Uuu.
Kameralarda görüyorsunuz.
Kafa golünü kaçırdık. Gol olmadı da.
Ya.
Hmm.
Evet gol oldu bu arada.
Olmadı olmadı.
<laughs> Olmadı mı?
Olmadı olmadı. Güzel pozisyon.
Ha, iyi olmamış, tamam. Olmamış. Evet arkadaşlar, şu anda ekranlarda çılgın bir maç izliyorsunuz.
Burhan'ın kafa şutunu göremedik ya.
Evet, Burhan'ın kafa şutu. Oo, oo, Ensar'dan çok güzel bir şut. Evet, köşe vuruşunu Ensar kullandı.
Enine sarıyor.
Evet. Tekrardan köşe vuruşunu Ensar kullanacak. Hüseyin Dinçer, yine Hüseyin. Büyük hatalar oluyor. Evet, şimdi Bahtiyar. Şimdi şimdi Ensar vurdu ve yine sıyırdı. Yine sıyırdı. Yine sıyırdı. Erdem kaç kaç?
üç bir ya üç bir ya iki bir ya.
Hüseyin kaç kaç oldu? Oğlum kim sayıyor lan?
Picasso.
Bizim, bizim takım önde de.
Picasso, Picasso.
Onlar bir gol attı, bir daha attı mı? Bir gol, bir gol attılar abi.
Bir galiba evet.
Ama bizimkiler dur bakayım bir.
Arda Güler kadar
Evet.
Dinan'ınkiyle üç oldu.
etmezler lan.
üç bir oldu abi.
üç bir mi oldu?
Ee,
Evet, maç üç bir devam ediyor arkadaşlar. dört mü?
dört dört.
Oo, dört bir.
dört üç abi.
Evet. Öğrenmenin yolunu öğrendik.
Ya <laughs> aynen.
<laughs> Ah, ah.
Adem. Adem.
Evet. Şimdi Dinçer ama ölümüne Serkan daldı. Evet, şimdi Dinan.
Hadi çok iyi Burhan.
Şimdi Dinan.
Burhan gel.
Evet, Burhan geliyor. Burhan gole gidiyor.
Vaa!
Dışarıda. Burhan gol yerine kendini tellere attı.
Hele lan.
Dördüncü.
Evet.
İlk başta Burhan attı. Dinan attı.
Şimdi Erdem.
iki.
Aa.
O zaman Adem'in de golü vardı orada o zaman.
Sert Adem aşırtmalı vurdu. Burhan indirdi. Yetişemedi. Evet, vursaydı gol olacaktı gerçekten. Evet. Şimdi Serkan. Evet. Bakıyor ölümüne Serkan atıyor. Evet. Şimdi Sert Adem iş başında. <laughs> Evet.
Çalmak
Şimdi
Yer uçağı şey.
yer uçağı Hüseyin.
Adam yere çıktı.
Şimdi Dinçer. Dinç ve Er. Evet şimdi Hüseyin. Şimdi Mesut. Senin o ayağını Mesut.
Ayağına kakayım.
Evet.
Nasıl diyordun?
Ayağına kakayım. Uşağımın ayağı gene bu akşam bozuk. Evet şimdi Burhan.
Baba maça gireyim mi?
Oo! <laughs> Çok iyiydi ama tutmadı, olmadı. Evet.
Benim kurtarış.
Ölümüne Serkan abi.
<laughs> Şimdi Mesut. Evet şimdi Dinçer.
Nerede bu göremiyorum ya. Kalede ya.
Abi sen topu ne yaptın?
Şevki. Evet. Şevki. Seyredilmesi gereken en önemli adamlardan biri. Vurdu ve Black Panther inanılmaz bir şekilde yakaladı. Evet.
Ay aman oğlum.
Evet şu anda yine Şevki çaktı.
Pan, panter tam panter.
Yine Panter dışarıda. Evet tebrik ediyoruz kendisini gerçekten bu sert şutları karşılayabildiği için.
Kaleci oyuncu ya adam.
Bunları karşılamak öyle her baba yiğidin harcı değil. Şevki söz konusu. Evet şimdi Ensar.
Aha aha gol mü geliyor? Gol mü geliyor?
Ensar. Şimdi Dinçer. Vuruyor. Dışarıda Uygar'dan çıkıyor. Köşe vuruşunu yer uçağı Hüseyin kullanıyor. Aa, aa, evet şimdi tamam sorun yok. Gene filenin arasına girdi zannettim.
Hmm.
Dinan. Yine Erdem karşılıyor.
Devam devam.
Evet. Mesut.
Burası daha eğlenceli Adem.
Uy Mesut.
Oo!
Mesut. Mesut. O nasıl bir atıştı Mesut.
Çektin mi? Çektin mi?
Çektim. Yakaladım galiba bunu, evet. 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 Ya topun hızına kamera yetişemiyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya.
Hadi hadi.
Mahir come here. Hadi Mahir.
Aa!
Evet. Şimdi Ahmet. Bahtiyar. Of. <laughs> Şimdi Hüseyin. Çılgın Hüseyin. Ensar. Dinan kesti. Evet. Hüseyin yükselirse evet çok güzel kurtardı. Şimdi Mesut kaleye gönderecek.
Oo bravo.
Oo, Dinan'ın bacaktan döndü.
Aman aman Burhanettin.
Aman Burhancığım. Evet şimdi Ensar. Ensar.
Burhanettin sakin.
Enine boyuna sarıyor. Şimdi Dinçer, Mesut. Oo, Bahtiyar'dan çılgın bir gol geldi. Evet. dört iki.
dört iki mi?
Evet.
Kim yeniyor?
Beşiktaş.
Ee, Şevki'nin takım yeniyor.
Bizim takımı.
Kaptan Şevki'nin takım önde. Evet şimdi durum dört iki. Evet şeytanın bacağını kırıyorlar.
Oo!
Şimdi.
Ensar kalbiyle karşıladı. <laughs> Oo. Evet. Şimdi Adem. Evet. Ölümüne Serkan. Evet. Burhan. Gel buraya. Evet. Evet. Şimdi Hüseyin.
Kapat, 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 kapat.
Evet. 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 Dinçer. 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 Evet. Şimdi Mesut. Uuu! Girdi mi?
Girdi girdi.
Evet. Ard arda goller geliyor. dört üç. Evet, dört üç.
Çay için teşekkür ettim.
Biz teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Misafirimiz aramızdan ayrılıyor. Yine bekleriz. <laughs> Evet.
Gününde ve saatinde
Tüten T V'de.
Tüten T V'de.
<laughs> Tüten Sports'ta buluşmak üzere. Gününde ve saatinde, evet.
Tüten Vadisi.
Evet, double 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 tüten store nokta com ziyaret etmeyi unutmuyoruz lütfen. Videolarımızı Tüten Sports'tan izleyebiliyorsunuz. YouTube'dan, YouTube kanalımızdan.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Aşağıya link bırakamıyorum, onlarla uğraşamıyorum. Evet.
Linki bulun bir yerden.
<laughs> Evet. Şimdi Black Panther.
Le Panther.
O Hüseyin. Evet Hüseyin.
Neyin mi?
Hüseyin. Çılgın bir mücadele var.
Sakin, sakin ağlar.
Çılgın bir mücadele.
Ağlar sakin.
Evet. Sert Adem sert bir şekilde devam ediyor. Evet Şevki.
Oo.
Şevki bakıyor. Mahir. Mahir vuruyor.
Olur.
Black Panther karşılıyor.
Güzel. Mahir güzel.
Ama Şevki indiriyor.
Mahir başarılı.
Evet Dinçer kesiyor.
Eyvah.
Şimdi Mesut.
Onunla uğraşması var.
Eyvah.
Tehlike. Oo, Dinçer yetişemedi, olmadı. Şimdi Dinan.
Ah.
Yine Dinan indirdi.
Haydi, haydi, hadi gidiyoruz.
Dinan Dinan iyice açıldı.
Hadi gidiyoruz.
Havalarda uçuyor. Evet. Şimdi Hüseyin.
Mahir bırakma. He?
Evet Mahir.
Come here Mahir.
Mahir. Come here. Evet şimdi Şevki Burhan'a verdi. Burhan tek başına gol atacak diyecektim ama Black Panther havalandı ve yakaladı. Evet heyecandan kamerayı bile kaydırdım. Böyle bir şey yok ya. <laughs> Allah'ım ya. Çocuğuma dikkat edin. Alo.
Aa.
Nereye girdi?
Aa.
Ay nasıl denk getirdin ya?
Nasıl bir şey bu ya?
Nereden girdi o ya?
Oğlum, oğlum o topa. Ömer Asaf koş. Fırla.
Çabuk lan çabuk lan.
Koş lan koş.
Ömer Asaf çabuk. Lan çabuk. Abi sen neler öğretiyorsun bu çocuğa? Biz ne diyorsak vakit geçireceğim diyor.
<laughs>
Git.
Eşek kafalı.
Korner bayrağının orada otur azıcık. Bak, kapıyı bulamamış numarası yapıyor. Abi çok tehlikeli bir çocuk ya.
Evet, Black Panther topu teslim aldı Ömer Asaf'tan. Hadi devam ya. Devam. Laz uşağını kızdırmayın hadi. Ha uşaka.
Aa baban kemune. Yedi pozisyonu yedi ya.
Abo. Evet, gitti pozisyon.
Top onlardaydı.
Evet, ölümüne Serkan bacaklarını sıvadı. Dikkat edin. Evet, şimdi Adem.
Hadi kafanı kullan.
<laughs>
<laughs>
Topu beğenmediler. Top balon diyorlar. Erdem.
Ya şunu attırın bu tarafa da verelim geri.
Oo, Dinan kafayla indirdi. Ahmet karşıladı.
Farklı.
Şimdi Ensar.
Çok iyi. Hangi marka
Dinçer Serkan yakaladı.
Favorim şu Galatasaray.
Şimdi Dinan.
Hadi abi ya.
Son çeyreğe girdik.
Evet Dinan. Dinan. Aman Allah'ım.
Oo.
Oo! Evet sert. Sert diyorum, inanmıyorsunuz. Gördün mü sertliğini?
Evet.
Adam sert.
Bas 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 bas.
Evet. Şimdi Dinçer. Evet Dinçer.
Kapat kapat kapat.
Evet Dinçer. Oo! Evet Şevki'den döndü. Evet, gerçekten güzel bir gol pozisyonuydu.
Çok kötü duruyor.
Tekrar izliyoruz. <laughs>
Oo. Güzel pozisyon deneme başarılı.
Ensar'ın iki buçuk dönümün yarısı gitti. Evet. Şimdi kaleci Barış. Şevki.
Mahir abi şunu elinde taşıyor ya.
O da orada nasıl deldi de götürdü.
Mahir. Şu Mahir'in elinde ne var ya?
Beresi var beresi.
Evet, Black Panther çıktı ve havalandırdı. Kıran kırana mücadele izliyorsunuz arkadaşlar. Evet.
Ah kapladı. Haydi Burhanettin dön.
Şimdi Burhan. Bandanası var Burhan'ın, dikkat edin. Evet.
Mahir, Mahir oyun, Mahir oyundan düştü.
Şimdi Hüseyin yer uçağı. Kalkışını yaptı.
Mahir
Kalkışını yaptı. Evet gidiyor. Gole gidiyor diyecektim ama olmadı gene.
Orada biri olsaydı şu Yer ya gol.
Şimdi kaleci Barış Uygar'a verdi. Uygar. Evet Şevki.
Serkan.
Serkan.
Yine Serkan.
Aman. Oo.
Evet, Sert Adem. Şimdi Bahtiyar Dinçer. Yine Bahtiyar. Gol mü geliyor? Şevki yakaladı. Uygar. Yine Şevki.
Haydi.
Fatih.
Tamam, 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 tamam.
Adem.
Ya Adem'in yanında vallahi.
Evet, Ahmet kesti.
Ercan, Ercan ne? Erdem, Erdem.
Evet.
Erdem'in iki bacağının toplamı Adem'in bir bacağı diyor.
Şimdi
Bak abi. <laughs>
<laughs> evet Şevki.
Burası ben de bir şey bilmiyorum.
Şimdi Mesut. Şimdi Bahtiyar.
Hadi Mahir, hadi Mahir. Burhanettin kaç, Burhanettin kaç.
Mahir aldı. Burhan. Mahir. Dinan. Şimdi Serkan.
Heh.
Evet. Serkan vurdu.
Çok iyi be.
Oo, Ahmet'in sırtından pişkin bir şekilde geri döndü top. Evet. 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 Erdem kafayla çıkarttı. Şimdi Ensar indiriyor. Ensar indirdi.
Güzel kontrol, güzel kontrol.
Evet. Şevki yakaladı. Şimdi Mahir.
Aha şut geliyor.
Şimdi Şevki. Şevki Şevk de vurursa gol olabilir. Evet. Amma sunuyorum ha, sanki belgesel sunuyorum değil mi?
Evet. Lekomene neydi? Lekomene dağları.
Evet. Şimdi <laughs> şimdi Burhan ortayı yaptı.
Mekome, Mekome patladı.
Dinan.
Soğuğun kemiklerinize kadar işlediği. Burası Emirates olsa beğenirdiniz. Burası Mesut Göçmen.
Şimdi Bahtiyar. Evet. Şimdi Mesut.
Mustafa da güzel şut çekiyor.
Evet.
Bana dağlara yatar ki artık.
Plan tutmadı. Uygar karşıladı.
Tutturdu mu giriyor ya.
Lavanda lavanda.
Az önceki şutu tam şort üstü.
<laughs> Şimdi Erdem. Evet.
Ay Mahir olmadı Mahir.
Maçın en genç ama en tehlikeli yeteneklerinden, A B S sistemine özelliğe sahip olan.
Hadi bay, hadi bay, hadi bay.
Evet.
Çok iyi.
Evet.
Hadi Dinan abi.
Şimdi Dinan.
Vur, vur.
Dinan. Burhan'dan çılgın bir gol geldi bu arada.
beş üç.
Bravo Burhanettin.
Evet. Durum beş üç. Hadi canlanın. Şimdi Mesut.
Son on dakika.
Şimdi
Çok pasif kalıyorlar.
Bence de.
yine Mesut.
Ya bu adama vurdurmayın ya.
Gol oldu mu?
Oldu.
Oldu.
Olmuş. <laughs>
beş dört.
Evet, gol oldu, evet. beş dört. dört mü?
Evet, evet.
Hmm, beş dört oldu.
beş dört. Evet. Beraberler ramak kaldı. Şimdi yer uçağı Hüseyin karşıladı.
Burhanettin yetiş. Burhanettin yetiş.
Hüseyin arkası boş. Arkadan pas verdi bu sefer. Helal olsun. Oo, Ahmet'ten muhteşem bir şut gel. Ah! Ah! Olmadı.
Olmadı.
Olmadı. Az kalsın giriyordu.
Son pişman.
Evet, şimdi Mesut. Mesut vurdu ve gol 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 gol. Mü?
Sayılmıyor galiba. Bilmiyorum, bir şeyler oldu, anlamadım ben.
<laughs>
Gel gel.
Evet. Gol sayılmadı. Tekrar köşe vuruşu kullanılacak.
Yönetim.
Ne oldu ama ben anlamadım ya.
Evet, ortayı yap. Oo! Bahtiyar'dan inanılmaz bir hareket izledik.
Alkışla lan. Alkışla lan.
Evet, alkışlayın. Alkışlayın Baht. Ekranlarda Bahtiyar'ı görüyorsunuz. Evet.
Meksikaların karşıda.
Şu anda ekranlarda Bahtiyar'ı görüyorsunuz. Evet. Şimdi Dinçer. Sokacaklar onu ya. Kararlılar. Evet.
Mahir gir. Mahir düşme oyundan.
Adem.
Mahir düşme oyundan.
Adem. Evet. Dinçer mücadeleyi kazandı. Mesut. Şimdi iki buçuk dönüm. Vurdu ve gol be. Ve gol. Evet. Ve gol.
beş beş.
beş beş. beş beş.
beş beş. Benim papuçlar gitmiş ya lan. Niye ayağım üşüyor diyorum. Su almış burada.
Evet. Kaleci. Şimdi Erdem.
Black Panther.
Şimdi Erdem. Şimdi yine Bahtiyar.
Cidden hep aynı şeyde. Pozisyonda ben.
Hadi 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 gidiyoruz.
Şimdi Şevki. Evet. Şimdi Mesut. Mesut yakaladı. Uzun vurdu. Şimdi Dinçer. Şimdi Dinçer. Yine gol, yine gol. Ne kodum makinesi. Deli etti beni ya. Şerefsiz ya.
Zaten son yedi dakika kalmış ya Özkan abi, elinde şey yap, ayarla istersen.
Tak, takım düştü ya. Niye öyle oldu?
Gimbal'ın şarjı mı yok acaba abi?
Ne ama bilmiyorum, deviriyor sürekli ama.
Golü kaçırdık ya. Sinir oldum. Şey ters döndü gerizekalı.